Başrol oyuncuları Burçin Terzioğlu, Salih Bademci, Hazal Türesan, Cemal Toktaş ve Şahin Irmak'ın bir arada görüldüğü tanıtım seyircide büyük bir heyecan yaratıyor. Deniz, Burçin Terzioğlu ve Mehmet Emir'in, Salih Bademci, masum bir akşam yemeği, herkesin hayatını tamamen değiştirecektir. Yalancı dizisinde Burçin Terzioğlu, Salih Bademci, Hazal Türesan, Cemal Toktaş ve Şahin Irmak'a, İmer Özgün, Murat Kılıç, Serkan Tınmaz, Efsane Oda, Fatih Berk Şahin, Emir Çubukçu, Öyküsü Özyürek, Ozan Ayhan, Gizem Soysaldı, Mesut Yılmaz, Doğa Karakaş, Sema Çeyrekbaşı, Özgür Şahin gibi başarılı isimler eşlik ediyor. Yönetmen koltuğunda usta isim Hülya Gezer'in yer aldığı, senaryosunu Yazıhane ekibinin kaleme aldığı Yalancı dizisi Eylül'de Show TV ekranlarında izleyicileriyle buluşacak. Genel hikaye. Deniz zeki, yetenekli, kendini işine adamış bir edebiyat öğretmenidir. Mehmet Emir ise ünlü bir cerrah. Oğlu Deniz'in öğrencisidir. Her ikisi de epey zamandır hayatlarına kimseyi sokmamıştır. Aralarındaki çekim, onları önce beraber çıktıkları bir akşam yemeğine daha sonra da hayatlarını alt üst edecek bir dizi olayın içine sürükler. Masum bir yemeğin kendileri ve ailelerini büyük yıkımlarla karşılaştıracağı akıllarına bile gelmez. Peki o gece ne olmuştur? Deniz ve Mehmet Emir dışında kimse bilmemektedir. İkisi de geceyi farklı anlatır ve gerçeğin peşinde gerilimli soluk soluğa bir maceraya atılır. Yapmaları gereken tek şey doğru söylediklerini ispatlamaktır. Evet, her hikayenin iki yüzü vardır. Gerçek ise tektir ama şimdi herkesten yüzünü gizlemektedir. Yalancı Eylül'de Show TV'de. İşte Yalancı'nın sosyal medyaya özel tanıtımı, adı Blog Test. Bye.